Günaydın Trabzon olarak bugün Beşikdüzü'ndeyiz. Beşikdüzü Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Buna da şükür diyelim. Bizi tarihten silmediklerine şükrediyoruz. Beşikdüzü Belediyesi ne yapsın? Garip bir yetim bir Beşikdüzü. Her gelen bir şey yapmaya çalışıyor ama imkanlar doğrultusunda iyi kötü Cavit Başkanımız bir şeyler yapıyor. Hiç boş değil. Sonuçta Beşikdüzü bir yetim, bir garip, itilmiş bir Beşikdüzü'müz var elimizde. Fazla da konuşamıyoruz. Biliyorsun malum şeylerden, siyasetten dolayı bir bakmışız cezaevindeyiz. Gözümüzü kapattık, açtık, cezaevinde açarız gözümüzü. O yüzden buna da şükür diyelim.
Ya çalışması derken yani CHP'nin, yani o partinin çalışması Türkiye genelinde yok. Ki burada olsun. Bir de yani şöyle söyleyeyim. Zaten belediyelerin durumları iyi değil. Boyuna personel alıyorlar, şişiriyorlar kadroları. Zaten ödeyemiyor. Hangi yatırımı yapacak yani şimdi sana söyleyeyim. Hangi para var da hangi yatırım yapılacak?
Valla çok diyemeyeceğim.
Neden?
Ya şimdi ya, çok nedeni çok aslında, çok oldu bazı şeyleri de biliyorum ama ya beklenildiği seviyede değil, o kadar söyleyeyim. Çok açmayayım ya. Beklendiğimiz seviyede değil.
Küçük bir iki tane örnek verseniz.
Küçük bir iki tane ne verebilirim? Mesela doğalgazdaki bu şeyleri yapıyorlar, yapıyorlar, bir türlü bitiremiyorlar mesela. Burada bir kanalizasyon sorunu var. Söylüyoruz, bir türlü olmuyor gibi o tip şeyler.
Ya şimdi Beşikdüzü Belediye <laughs> var var. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi taraflı tarafsız olayı var. Şimdi aslında şu anda o konuda pek girmek istemiyorum yani. Ne uyan ne bir yanlı diye. Biz normal sade bir vatandaşız. O yüzden şu anda yapayım yapmayayım diye. Tabii de yapılacak şeylerimiz çok var.
Maalesef memnun değilim.
Neden?
Çünkü etrafı görüyoruz. Bak bir kentsel dönüşümü görüyoruz, binaları görüyoruz. Yani şurası yaşanacak için bir ilçe mi? Memnun değilim.
Şimdi çıkan o yolları bir görün. Hatta bir tanesine kızdım. Yeni belediye başkanı arkadaşın kardeşi. Anlattım ona durumu, dedim senin yerinde olayım ben burada belediye başkanlığı yapmam. Niye dedi, dedim iş yapmaysınız ki. İyi bir adamsan herkes arkandan konuşacak. Kötülüğüne konuşacak. Uzatmayalım. Kazandı geldi. Mahalleleri affedersin. Diyemeyelim ismini. Karma karışık yollar. Gittim dedim ona böyle böyle durum dedim. Görüyor musun abi yolları? Dedik o benim işim değil. Dedim kimin işi? Büyükşehir Belediyesi'nin işiymiş. Peki dedim senin ne işin var abi burada?
Şu anda pek bir şey yapmıyorlar ki geldi geleli. Yollarımız gene bozuk.
Yani şu anda görünen sadece parke taşlarının doğalgaz geçen borularının olduğu yerle sadece yama yapıldı. Başka bir şey yapılmadı ki.
Benim partimin belediyesi olduğu için memnunum.
Memnun olduğum taraflar da var. Yeni yeni binalar oluşturuluyor filan ama Beşikdüzü'nün şu anda daha çok yenileşmeye ihtiyacı var. Daha çok yeni yerlerin yapılmasından ziyade. Bir de bayağı bir boş alan var. Bu boş alanların değerlendirilmesi lazım. Mesela şurada gördüğünüz gibi o araziler mesela düzeni park etme yerleri falan olabilir. Yani o yönde olursa güzel olur yani.
Peki bu isteklerinizi daha önce belediyeye ilettiniz mi hiç?
İletmedim. Ama bu yönde olmasını tercih ederim.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yo, işine sadık olsunlar, doğru olsunlar, milleti aldatmasınlar.
Yapabildiğini yapıyor. Tabii para olmadan hiçbir şey yapılmaz. Tabii kötü de diyemeyeyim, iyi de diyemeyeyim. Yani ortada olan bir şey.
Şu anda imkan olmayınca ne yapsın? Eli bağlı, kolu bağlı. İmkan olacak ki yapacaksın. Ha eskisi gitti, yaptı biraz, Allah razı olsun bize. Şu Karadeniz sahilinde şöyle bir pazar yeri yok. Beşiktaş'taki pazar yeri Karadeniz sahilinde yok. Ama şimdikinin borçtan dahi bir şey yapamıyorlar.
Şu anda memnunuz. Fena değil yani bu ortamda o kadar olur.
Çalışmalarından memnun musunuz?
Hiç memnun değilim kızım, hiç. Ha buraya diyeyim inanmasın, senelerdir daha buranın bir pisliğinden şeyinden bıktık.
Memnun değiliz.
Neden?
Ne, bir şey yok, yapılan bir şey yok. Ben ne memnunum, bu kime sorarsan siz sorun. Bir şey yapıldı ya, buraya bir park yapıldı desinler yani.
Kimin yeri? Bırakın o Allah aşkına.
O adam, adamlar başa geçmeyecek.
Koymayacaksın o zaman.
Biz Atatürkçüyüz hanımefendi. Memleketini sevmeyen bu dönemde insan değildir. Neden memleketin toprakları satılıyor? Neden öğrencilere benim İmamoğlu'na kayyum atanıyor? Ne istiyorlar onlar? Yalancı değil İmamoğlu, dost doğru. Karadeniz insanı asla yalancı olmaz.
Şu an için pek bir şey görünmüyor ama tabii ki memnunum yani. Daha da iyi çalışması gerekiyor.
Bir iki tane örnek verir misiniz bana?
Bir iki tane örnek en azından şu anda belki belediye imkanları kısıtlı ama en azından temizlik için belediyenin çöp olayları falan vardı. Onları biz iletmiştik. O konuda bazı çalışmaları bulunuyor. Tabii ki daha da yapılması gerekenler var.
Gözle görülür bir şey yok. Yani gözle bir yıl oldu seçimden sonra. Gözle görülür bir şey yok ama ufak tefek çalışmaları görüyoruz. Yollar sadece yama yapılıyor. Beşikdüzü'nün çehresi değişmedi.
Peki bu sorunlarınızı daha önce belediyeye ilettiniz mi?
Belediye yıllarca bu sorunları biliyor zaten.